Kuruluş Osman yüz doksanıncı bölümünün birinci fragmanında birçok karakterler diziden giderken birçoğu da diziye dahil oluyor. Sofya kılıç yarasından sonra ölüyor. Sofya Halime'ye atılan hançerin önüne geçerek yaralanıyor. Sofya ağır hançer yarasından dolayı kendini kaybederek yere düşüyor. Halime kendini kaybederek cesaret edip Bala Hatun'a anne dedikten sonra duygusal anlar yaşanıyor. Osman Bey Claudius'la Kuçar'ı tarumar ediyor. Osman Bey kendi atıyla yalnız bir halde Claudius'un üzerine yürüyerek Claudius'a ölümcül darbe indiriyor. Bala Hatun Alaaddin'i kurtarmaya giderken bir kez daha Halime Bala Hatun'a ana diyor. Halime ben abimi yalnız bırakmayacağım, gelmek istiyorum söyledi. En azından alemin yüzüne bakacak yüzüm olsun bari. Fatma Hatun ve Nilüfer Hatun kendi aralarında konuşuyorlar. Dizideki saçma olaylar hangisidir? Bala Hatun Halime'ni yerde baygın görünce yüzüne su vurup ayıltmaktansa kızı görünce neden kafasına kafasına yüreğine yüreğine vuruyor? Sofya yüzüne su vurun söylemeseydi Halime ölmezken Özge ablamız onu orada öldürecekti. Bunu önceden yapsanıza kardeşim. Niye kıza kelle beyin travması yaşatıyorsunuz? Tehlikeli anlardan kurtulurken bir adama her defasında kaç kere iyi misin, iyi misin, iyi misin dersin. Ya adam zaten iyi görünüyor. Tekraren iyi misin, iyi misin demek çok saçma değil mi? Bunu benden başka gören yok mu kardeşlerim? Bu ve daha sonrası için videonu tam anlamanız için sonuna kadar dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Unutmadan arkadaşlar, kanalımız yeni olduğu için beğenileriniz benim için çok önemli. Videonun sonunda yapacağınız tüm yorumları okuyup cevaplıyor olacağım. Uzatmadan devam edelim. Sofya kılıç yarası aldıktan sonra yere düşüyor. Herkes şok bir halde Sofya'ya bakmaya başladı. Bu sırada düşmanların hepsini öldürerek savaşı kazandılar. Begüm oradan zorla kaçarak canını kurtardı. Lakin bu önümüzdeki dönemde ölmeyeceği anlamına gelmiyor. Herkes şaşkın bir halde Sofya'ya taraf bakmaya başladı. Lakin Sofya için her şey geç idi. Halime ise teyze iyi misin söyleyerek kendine getirmeye çalışıyordu. Halime heyecanlanarak Bala Hatun'a anne diyerek seslendi. Bala Hatun Halime'ye duygusal bir şekilde bakmaya başladı. Bala Hatun da Halime'ye kızım söyleyerek seslendi. Herkes birbirine bakarken Sofya gözlerini yumdu. Kardeşlerim, bir detayı daha açıklamak istiyorum. Teyze babamın kardeşi demek. Yani Sofya Osman Bey'in kardeşidir. Biraz komik olsa da bu anlama geliyor. Yakın zamanda canlı yayınlarımız olacak. Hangi saatlerde canlı yayının olmasını istiyorsanız açıklama kısmından istediğiniz saati yazabilirsiniz. Sofya baygın ve yaralı bir halde yerde yatarken Bala Hatun birkaç alp ve bacıyana emir vererek Sofya'nı tez obaya götürün. Bacıyanlar da Sofya'nı obaya götürerek onu şifaneye taşıyorlar. Lakin Sofya artık nefes alamıyordu. Birçok ölümden kurtulsa da bu onun son nefesleri olabilirdi. Sofya'nı şifaneye yatırdılar. Bu ailesi bu duruma Esasen garip garip bakıyordular. Sofya'ya ilkin müdahale ederek kurtarmak istediler. Sofya gözünü açtı. Poena söyleyerek sayıklıyordu. Ne kadar yardım etseler de bir şey yapamadılar. Sofya yerindece son nefesini vererek öldü. Osman Bey ise Hasan ve Koca Bey'i kurtararak oradan gittiler. Kuçar ve Claudius ise olay yerine gelerek şaşkın bir halde kendilerine bakıyordular. Kuçar sinirlenerek Claudius'a sen iki tane adamı elinde tutamıyor musun? Hani kaçmışlar? Claudius da bu Osman'ın işi söyleyerek Osman Bey'in peşinden gitmeye başladılar. Osman Bey ise tuzak kurarak onları bekliyordu. Claudius ve Kuçar da Osman'ın kurduğu tuzağa doğru yürüyordular. Claudius söze girerek Osman Bey şu tarafa gitmiş galiba. Gel şu tarafa gidelim. Gitmek istediklerinde Osman Bey alpleriyle meydana çıkarak beni mi arıyordunuz? Kuçar beylerin önünde bey değil de Osman Bey dediğinde Osman Bey Kuçar'a devletli Osman Bey diyeceksin. Biraz akıllı ol. Kuçar da avımsın Osman. Seni kimseye vermem. Claudius ve Kuçar tuzak kurduklarını sanarken bilakis Osman Bey'in tuzağına doğru geldiler. Osman Bey kendi alplerine emir vererek alpler meydana gelin söyledi. Claudius ve Kuçar ne olduğunu anlamazken çevreleri sarıldı. Osman Bey alplere savaş emri vererek kendi de küffarın üzerine doğru yalnız bir şekilde atını sürdü. Osman Bey Bizans'ın kalkanlı duvarını geçerek Claudius'u çok kötü yaraladı. Amansız savaş başladı. Claudius yaralı bir halde atından yere düştü. Osman Bey küffarı hiç acımadan Allahu Ekber nidaları altında öldürüyordu. Kuçar ve Claudius daha fazla dayanamayarak geri çekilmek zorunda kaldılar. Bala Hatun ve Halime ise Alaaddin'i kurtarmaya doğru gittiler. Halime yolda giderken Bala Hatun'a yine anne söyleyerek seslenir. Bala Hatun da karşılık vererek kızım diyerek söyledi. Bala Hatun Halime'ye kızım keşke sen gelmeseydin. Halime söze girerek ben abimi yalnız bırakmayacağım. Sizinle birlikte gelerek düşmanlarımızla savaşmak istiyorum. En azından hanemin yüzüne bakmaya yüzüm olsun. Bala Hatun da duygulanarak Halime'ye sarıldı. Fatma Hatun ise obada kendine geldikten sonra Nilüfer Hatun ile obada konuşmaya başladılar. Konuşma esnasında Halime hakkında konuşuyorlar. Nilüfer Hatun Fatma Hatun'a sorarak Halime nasıl kaçtı oradan? Bu konuda bilgi verebilir misin? Fatma Hatun da söze girerek oradan gitmek istiyordu. Ben de peşinden gelerek gitme oraya dedi. Karşısında çukur var dedi. Halime kulak vermeyince ona taraf koşarak elinden tuttum. O da beni kuyuya doğru itti. Az kalsın ayağım kırılacaktı. Zorla da olsa kuyudan dışarıya çıktım. Kendime geldim. Ondan sonra da olanlar belli. Nilüfer Hatun peki niye seni kuyuya itti? İnsan kendi bacısını, ablasını kuyuya iter mi? Fatma Hatun da öyle bacım olmaz olsun. Kendini suçlu gördüğü için beni orada bırakarak gitti. Evvelde de dediğim gibi arkadaşlar aklımıza sığmayacak garip olaylar oluyor bu dizide. İlki Halime uçurumdan düşerek kafasını taşa vurarak bayıldı. Bala Hatun da ormanda Halime'ni ararken birdenbire Halime'nin baygın bir halde yerde yattığını gördü. Şaşkına dönerek yanına gitmeye başladı. Lakin burada enteresan olayı bir kenara koyalım. Kalp krizi geçirtecek olaylar oluyor.
Halime'nin yanına gelerek kızı tokatlıyor. Tokatlamakla kalmamış, bir de sol elini yüreğine koyarak sağ eliyle de yüreğine yüreğine vuruyor. Yanlış duymadınız kardeşlerim. Hem tokatlıyor hem de yüreğine vuruyor. Bu sağlık açısından doğru olmadığını düşünüyorum. Sofya da dur ne yapıyorsun dediğinde Bala Hatun Sofya'nın üzerine öfkeli bir halde bağırıyor. Herkes geldiğinde de Sofya su var mı diye Alplere soruyor. Alpler de su getiriyor. Bala Hatun da suyu alarak Halime'nin yüzüne vuruyor. Halime uyanıyor. Yani benim anlamadığım şey, bunu önceden niçin yapmıyorsunuz? Tamam, gerçekçi olsun diye farklı duygular eşlemiş olabilirsiniz ama bu böyle olacağı anlamına gelmiyor. Kızcağıza niçin kelle beyin travması yaşatıyorsunuz? Onun da kendi anne babası var. O kadar vurmaktansa bir su dökün yüzüne, uyansın. Bir de benim de anlamadığım, tehlikeli anlarda adam iyi olsa da durmadan iyi misin?
Neden?
İyi misin, iyi misin diyorlar. Her iki dakikadan bir iyi misin, iyi misin, iyi misin diye birbirlerine sesleniyorlar. Yani bunu yapmaktansa hiç yapmasalar daha iyi. Yahu adam zaten iyi görünüyor. Devamlı bir şekilde söylemenin ne önemi var ki? Buna uygun olarak birkaç örnek gösterebilirim.
Saçmalama, bu kadar edebi eserleri nasıl on dakikada yazabilir?
Önüme ne geliyorsa yaşıyorum yani.
Oğlum düzgün konuş bak, ayağının dibine at, üstüne attım zannedecek. Ne biçim konuşuyorsun?
Sofya öldükten sonra bacıyanların birkaçı ormana taraf gitmeye başladılar. Bala Hatun'un yanına gelerek hatunum size bir acı haberim var. Bala Hatun da ne oldu, yeni haber nedir diye sormaya başladı. Bacıyanlar da Sofya öldü söyleyerek acı haberi verdiler. Halime çok üzüldü ama elinden bir şey gelmiyordu. Bundan dolayı yollarına devam etmeye başladılar. Sık sık içerik görmek ve attığım videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Analiz videosunun sonuna geldik. Başka insanların da bu videoyu izleyerek bilgi edinmesi için paylaşmayı unutmayın.